Muğla Fethiye'den herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Fethiye'de fırsat bir villa tanıtmaya geldim bugün ben sizlere. 290 metre arsa içine inşa olmuş, 190 metre net kullanımlı, 5+1, 5 adet tuvaleti ve 4 adet banyolu, 3 adet ebeveyn banyolu, böyle bir yeşil alana sahip, doğa içinde tam müstakil, müstakil kendine ait havuzlu bu villayı ben size tanıtacağım. Çalış plajına 1500 metre mesafede, Ölüdeniz'e, bütün merkezlere yakın, alışveriş merkezlerine yakın, kendine ait su kuyusu bulunan, otomatik sulama sistemi, bütün kalorifer sistemleri hazır, altyapısı bitmiş, şahane bir villa. Bu videoyu izleyin. Alınabilecek Fethiye'de, havadar güzel bir yerde yaşamak istiyorum, Fethiye'den bir villam olsun diyorsanız işte size bir fırsat. 16 milyon 500 fiyattan satılık bu villamız. Geçici bir süreliğine bu villamız 16 milyon 500 fiyatla satılık. Havuzumuzun şelalesi, havuzumuzun motoru da bu yerde muhafazalı şekilde. Bunlar önemli şeyler. Bunlar çok önemli şeyler. Kenarında öyle bir şey değil. Bu havuzumuzun motoru. Duşumuz şahane kullanışlı bir villa. Çeşmemiz elektrikli panjurlu. Sineklikleri varıncaya kadar hazır takılı. En iyi kalite malzeme kullanılmış bu villamızda. En iyi kalite ve malzeme kullanılmış. 190 metre net kullanımlı bu villamız. 5+1. 5+1. Çalış plajına yakın. Ölüdeniz'e zaten Fethiye'de artık şu yakınlığı gerek yok. En önemlisi şöyle güzel bakın 16 Ağustos bugün. İnanır mısınız? Öyle bir güzel bir havası var ki şu anda buranın. Doğası, havası, her şeyinden Fethiye burası. Dört bir tarafı açık, yeşillikler içinde, böyle çiçekler içinde, güller içinde yaşayabileceğiniz serin bir yerde Fethiye'de villa sahibi olabilmek elinizde. Bahçemizin bütün ışıklandırmaları hazır takılı. Bu şekilde aplikler de hazır. Dört bir tarafı açık. 190 metre net kullanımlı. Binamızın güvenlik sertifikası.
Görüntülü diyafonumuz. Üst katlara çıkan merdivenimiz bu şekilde. Bu yerde bir kapımız. Bu yerde bir kapımız. Kapılarımız lake. Zaten sırasında da göstereceğim bu şekilde şu an genişte bir salon ve mutfağımız. Girişimizin sol tarafında vestiyerimiz, WC'miz, lavabomuz, seramikler, Çanakkale seramik. Ve bu şekilde böyle olması aslında çok çok güzel. Yani bir anda kapıyı açtığınız zaman villanızın içine girmiyorsunuz. Ve bu şekilde şahane böyle bir kullanışlı, geniş, ferah, aydınlık bir salon ve mutfak. Burayı da böyle bir salon ile mutfak arasında güzel bir masa yapılsa harika olur. Mutfak çok büyük, geniş, ferah. Elektrikli panjurlu, siliklikleri varıncaya kadar takılı. Karşıdaki yerler üst katı çıkan merdivenimizin altını bu şekilde dolaplar yapılmış. Güzel olmuş. Yani hem değerlendirilmiş. Zaten ihtiyaç. Neye ihtiyaç? Ya bu mutfağın önünde bu şekilde böyle bir dolap. Dolap zaten depo, her eve lazım ihtiyaç. Kalorifer petek yerleri hazır. Zaten en kısa zamanda Fethiye'ye bir yıl içinde diyorlar doğalgaz geliyor. Bu şekilde aydınlık, ferah, elektrikli panjurlarımız, sürgülü kapılarımız. Böyle kendine özel bir havuz, şelalemiz. Etraf her yer yeşillik. Drone ile de zaten etraflıca tanıttım. Güzel bir villa. Villamızın dışını, bahçesini, salonunu, mutfağını tanıdık. Şimdi artık bir üst katları çıkalım, bir de o yerleri tanıyalım. Birinci katta 3 adet yatak odamız. Bu ebeveyn banyolu yatak odamız. Laminatlarımız Çamsan marka, kaliteli. Her halinden belli oluyor zaten. Kalite kendini gösteriyor. Bütün kalorifer altyapılarımız hazır. Odamızın içindeki banyomuz. Bu şekilde bir balkonumuz. Önü asla kapanmayacak şekilde bu şekilde. Önü asla kapanmayacak şekilde bir villa tanıyoruz.
Klima altyapıları hazır. Pencerelerinde Fransız balkon ve pencerelerden hepsi doğa manzaralı. Hepsi doğa manzaralı. Bu ikinci yatak odamızdı. Bu üçüncü yatak odamız. Aynı şekilde pencere, Fransız balkon ve doğa. Bu da ortak kullanımlı banyomuz. Aynı zamanda bu yerde çamaşır makine yerimiz, üstleri dolap, lavabomuz. Yani her şey kalite. Zaten göz önünde her şey gözüküyor. Her şey gözüküyor. En üst katımızda iki yatak odası, ebeveyn banyosu aynı zamanda. Bir de onları tanıyalım. Bu yerde iki adet yatak odamız sağlı sollu. Klima altyapılarımız da hazır yine. Kalorifer tesisatımız da hazır çekili. Geniş bir yatak odası. Bu da bizim balkonumuz. Çalış plajına 1500 metre bu yerden böyle yeşillikler ve doğa içinde havadar bir yerde, havadar bir yerde güzel bir villa tanıttım ben sizlere. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Remzi Ünaldı.